Burada Türk ve Osmanlı destesi oynayacağım. Bunu internette Hypnos'tan görmüştüm. Ben de yapayım dedim. Bu koçbaşı kapıları kırma görevi var. Eskileri simgeliyor. Kapıyı açmayanları uyarıyorlar. O da kapıyı kırıyor. Buradaki okçular da eski Türk kızı okçularını simgeliyor. Atın üstünde gidiyor da şu an işte at olmadığı için bunu aldım. Bu da aynı şekilde yine aynısını simgeliyor. Bu büyülü okçular bizim okçularımızı destek simgeliyor. Bu barbarlar bizim Yeniçeri ordumuzu simgeliyor. Bu barbarlar da bizim Yeniçeri ordusunu simgeliyor. Bu yeni ordu Yeniçeri ordusunun şeyini simgeliyor, kaptanlarını. Bu muhafızlar da o zaman ülkeyi korumakla görevli olan askerleri simgeliyor. Bu da ok yağmuru. Bu da şeyi simgeliyor. O zamanki okçuların attığı okları simgeliyor. Ve başlayalım. Bakalım bu Osmanlı Türk karışımı kadroda bakalım yenebilecek miyiz? İnşallah yeneriz. Çünkü o kadar uğraştık. Bakalım. İyi. Kızılderililerle mi maç yapıyoruz oğlum, bu ne? Osmanlı destesi aldık, bildiğim bu çıktı karşı. Muhafızlara basarım. Tamam. Bunlar koruyacak ülkemizi. Hadi aslanlarım. Hadi. Hadi aslanlarım benim. Hadi. Yes be. Aslanlarım benim. Şimdi bu okçuları da anlatmıştım zaten. Bunlar da savaşa giden kadınlar. Kadınlar Türkiye Osmanlı döneminde çok değer gördüğü için onlar da savaşa katılıyordu. Ve çok önemli bir önem arz ediyordu. Bu da koçbaşı işte ev açmayanlara giriyordu. Bakalım ne yapacağız. Artık yenmemiz lazım bu adamı. Şöyle bir elit barbarlar attım. Goblin çetesi atmadı, tamam. Savunma. Savunma kanka. Dur ha. Bir tane vur. Enayi çok iksir attı ya. Bekle. Barbarlara atacak bir şey vardır. O yüzden okçu kraliçe atıyorum. Bu da aynı zamanda o atın üstünde giden okçuların kaptanı diyebiliriz. Yani kraliçesi yani. O yüzden zaten adı kraliçe. Muhafızlarla ülkeyi korumaya görevli. Burayı ülke olarak düşünün. Bu karşıdakini de şey olarak düşünün.
Irak olabilir. Kızılderililer işte. Kızılderililer olsun çünkü ona benzeyen şeyleri oynuyor. İngilizler de olabilir. Başlıyorum. Kurtar kendini koçbaşı. Tamam kanka, sıkıntı yok. Şimdi ülkemize saldırmaya çalışanları böyle yok ettik. Şimdi %100 bir taş gidecek, onların bir tane yere gidecek. Yes. Yes. Buradan tersten elit barbar basıyorum. Buradan da barbarları basıyorum. Hadi. Hadi aslanlarım benim. Yes. Şimdi muhafızları basacağım. Korusun diye. Buradan da büyülü okçuyu bastım. Videomu beğenip like atıp abone olursanız sevinirim. Böyle videoların devamı gelecek. Sizin destelerle de oynarım aga.